Başla.
Merhaba arkadaşlar. Fen bilimleri dersi için iki tip hücre hazırladım. Bunlardan bir tanesi hayvan, bir tanesi de bitki hücresi olmak üzere. İlk önce hayvan hücresinden başlayacağım. Hayvan hücresinde en dış kısmında hücre zarı bulunuyor burada. İç tarafında da sitoplazma bulunuyor. Bu yarı akışkan bir sıvı ve içinde belli bir sayıda organel var. Bunun en içinde de çekirdek bulunuyor. Çekirdek hem sitoplazmadaki bütün organelleri yönetiyor ve içindeki DNA yapılarıyla bizim vücudumuzdaki bütün her şeyin kodları var. Örneğin ben siyah saçlıyım. Benim DNA'mda, genimde yazılı. Yani nasıl programı kodluyorsak öyle var. Organellere geçeceğim. İlk olarak Golgi cisimciği. Golgi cisimciği burada pembe renkte modellediğim şey. Burada da görüyorsunuz.
Fidere.
Salgı bezleri, daha çok salgı bezlerinde bulunuyor. Yani salgı üretiyor ve ter bezlerinde bulunuyor genellikle. Burada endoplazmik retikulum var. Endoplazmik retikulum madde taşıyor her yere. Burada lizozom var. Lizozom hücre içi sindirim yapıyor. Ayrıyetten yaşlı dokuları temizliyor. Burada mitokondri var. Mitokondri pil gibi hücrenin enerji üretmesini sağlıyor. Çok mesela örneğin benim bacağımda daha çok kas varsa bacağımda daha çok yoğun var. Burada koful var. Koful hayvanlarda küçük ve fazla oluyor. Bitkilerde ise büyük ve az oluyor. Kendisi atık maddeleri depoluyor ve ayrıyetten fazla suyu dışarı atıyor. Sentrozom var. Sentrozom sadece hayvan hücrelerinde bulunuyor ve hücre bölünmesini sağlıyor. Son olarak galiba ribozom kaldı. Ribozom hücrenin en küçük yapı, yani hücrenin içindeki en küçük organel ve protein sentezi yapıyor. Galiba burayı bitirdik. Değil mi? Evet, bitirmişiz. Burada da çoğu şey aynı olduğu için sadece farklılıkları söyleyeceğim. En dışında hücre duvarı bulunuyor bitki hücresinde. Bu hücre çeperi diye de geçiyor ve bu ölüdür. Burada fark ettiyseniz zaten bitki hücrelerinde koful büyük ve az oluyor. Burada da görebildiğiniz gibi. Bunu daha çok büyüttüm. Onun dışında farklılık olarak burada kloroplast var. Kloroplast fotosentezle oksijen ve besin üretimini sağlıyor. Ayırt edebilmek için farklı bir renkte gösterdim ve hücre zarında şey yapabilmek için içine böyle küçük bir delik açtım. Hücre çeperi diğer işte duvarın hemen arkasında da hücre zarı bulunuyor. Bu kadar.